Sayın Genel Başkanım, muhterem hep hemşerilerim, hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Öncelikle tuttuğunuz oruçları Cenab-ı Allah kabul etsin. Muhterem hemşerilerim, otuz yıldır Muğla'yı yönetenler, daha doğru bir tabirle söylersem yönetemeyenler, Muğla'nın hiçbir temel sorununu çözememiştir. Başarısız, sınıfta kalan bir belediyecilik vardır. Ne yazık ki Muğla susuz beldeleri, yerleşim yerleri olan bir il, ilimizdir. Bazı köylerimiz tankerle su ihtiyacını karşılıyor. Marmaris'te de var, Datça'da da var. Bodrum zaten susuz. iki bin on dokuz yılında susuzluğu çözeceğiz diyenler ne yazık ki Bodrum'u susuz bırakmışlardır. Aynı şekilde yollarımız patates tarlası gibi diyenler o çukurları daha da açmışlardır, daha da büyütmüşlerdir. Hiçbir yol yapamamışlardır. Yine aynı şekilde muhterem hemşerilerim, şunu bilin ki, bütün Türkiye bilsin ki Muğla hepimizin de bildiği gibi Türkiye'nin dünyaya açılan penceresidir. Ne yazık ki bu pencerede, dünyaya açılan bu penceremizin imar planı yoktur. Ne yazık ki kaçak yapılarla coğrafyamız talan edilmeye başlamıştır. Bunun temel sebebi plansızlıktır. Temel sebep plansızlıktır. Plana yönelik hiçbir şey yapmamışlardır. Cenab-ı Allah nasip eder, Muğlalı hemşerilerimiz teveccüh gösterir ise plansız bir noktamız bile kalmayacaktır inşallah. Muhterem hemşerilerim, az önce bir ifade kullandım. Coğrafyamız adeta talan ediliyor. Ali Bey de söyledi. Şurada burnumuzun dibinde Sinpaş örneği var. Yine aynı şekilde Cennet Koyu örneği var. Bunlara karşı parlamentoda gerekli mücadeleyi yaptım.
Hukuki mücadele dahil siyasi mücadelelerimi sürdürüyorum. Davalar açtım. Kıyı kenar çizgisini değiştirmeye kalktılar. Dava açtım ve çok şükür kazandım. Zeytinlik alanlarının talanını önlemek için dava açtım, biliyorsunuz. Zeytin yönetmeliği, zeytin kanunundaki zeytin yönetmeliğini değiştirdiler. Kıyı kenar çizgisiyle aynı dönemde yapıldı bu. Zeytin alanları baştan sonra maden faaliyetine ve tesisi açıldı. Buna karşı dava açtık ve kazandım. Yine aynı şekilde Muçev diye bir kuruluş var. Koylarımız, halkın koyları bu kuruluş eliyle üçüncü şahıslara devrediliyor. Halkın elinden alınıyor. Bunlara karşı siyasi mücadelemizi sürdürüyoruz. Davalar açıyoruz, hukuki mücadelemizi sürdürüyoruz. Söz veriyoruz. Muğla'yı rant şebekesine talan ettirmeyeceğiz muhterem hemşerilerim. Cenab-ı Allah nasip eder. Sizler de teveccüh gösterir iseniz Muğla bu dünyanın cenneti olmaya devam edecek. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız, Müstakbel Büyükşehir Belediye Başkanımız, Muğla Milletvekilimiz Metin Ergun'a bu güzel konuşmalar için teşekkür ediyoruz.